Güvenlik Tedbirleri onuncu Bölüm. Bombalı Terör Eylemleri. Terör, şiddet kullanma ya da şiddet tehdidi içeren normal dışı yollar ile siyasal davranışları etkilemek üzere tasarlanmış sembolik fiildir. Terörizm, siyasi ya da sosyal amaçlar peşinde insanları yıldırmak ya da zorlamak için beklenmedik şiddetin kullanılması olarak tanımlanabilmektedir. Daha uzun bir tanım ile terörizm, grupların veya temsilcilerin insan veya mülkiyet hedeflerine karşı şiddet tehdidi veya şiddetin fiilen kullanıldığı önceden tasarlanmış ve kanunsuz bir eylemdir. Terörizm en geniş anlamda şiddet yoluyla korku, endişe ve belirsizlik iklimi yaratarak siyasi hedeflere ulaşma girişimlerini ifade eder arkadaşlar. Şimdi bir terör eyleminde yasa dışı kuvvet kullanımı olması gerekir. Kuvvet kullanımı kanunlar çerçevesinde sadece devlete aittir. Terörizmde meşru olmayan bir şiddet vardır. Terörizmin barındırdığı şiddet sıradan bir şiddet olmamalıdır. Şiddet mutlaka politik amaçlar barındırmalıdır. Politik amaçlar barındırmayan şiddetler terörün kapsamında değildir. Terörizmde şiddet alışılmadık yöntemleri barındırmaktadır. Bu yöntemlerin içerisinde beklenmedik anlarda saldırıya geçmek de vardır. Beklenmedik anlarda büyük saldırılar terörizmin yöntemidir. Örneğin büyük illerin merkezlerinde yapılan bir intihar saldırısı buna örnek olarak verilebilir. Seçilen hedefler sadece devletin organlarını temsil eden meslek kurumları ve memurları değil, aynı zamanda sivil halk da olabilmektedir. Bütün saldırı ve eylemler bir kitleyi etkileyebilmek için yapılmaktadır terörizmde. Genel olarak işsizlik, yoksulluk gibi ekonomik temelli sorunlar insanların terör örgütlerine katılımını artırdığını göstermektedir. Ekonomik açıdan sıkıntılar içinde olan ve gelecek kaygısı taşıyan genç bireyler örgütler tarafından kolay bir şekilde kandırılmaktadır. Psikolojik nedenlere bakıldığında bireylerin bugünü yahut çocukluğu dahi örgüte katılımı etkilemektedir. Küçüklükte yaşanan travma olayları kişinin bilinç sağlığını olumsuz etkilemektedir. İlerleyen yaşlarda bu durum bireylerde şiddete eğilim olarak kendini gösterebilmektedir. İdeolojik veya dini gruplar, sınıfsal ve etnik temelli oluşumlar grup düzeyinde terörizmle açıklanabilecek temalardır. Sınıf kökenli terörizme bakıldığında ise ideolojik örgütler karşımıza çıkar. Terörizmin hedefleri genel olarak şu şekilde sıralamak mümkündür. Yıpratma, yıldırma, provokasyon, barışı sabote etmek ve vaat verme. Bir terör eyleminin zararı tek boyutlu değildir. Fiziksel olarak binalara, araçlara ve insanlara zarar veren bir terör eyleminin psikolojik ve ekonomik zararları da olabilmektedir. Terör eylemleri sürekli olarak gelişmekte ve teröristler yeni yöntemler üretilmektedir. Üretmektedir. İntihar saldırıları bunun en önemli örneklerinden biridir. Bir intihar saldırısının maliyeti hesaplanabilmektedir. Fakat yaratacağı ekonomik zararları hesaplamak oldukça güçtür. İnsanların terörizme başvurmalarındaki nedenlerinden bir tanesi de Hedeflerine kısa sürede ulaşabilmek ve devlet ile aralarında olan güç dengesizliğini en aza indirerek asimetrik bir savaş yapmaktır. Güç dengesinin sağlanmasındaki etkili yöntemlerden biri de intihar bombacılığıdır. Bir intihar saldırısı ile az maliyet harcayan örgütler çok sayıda insan hayatının kaybına ve ciddi ekonomik kayıplara neden olabilmektedir. Bir bombalı eylem sayesinde çok sayıda insan ölümü sağlanabilmekte, büyük ses getirebilmekte ve ciddi ekonomik kayıplar doğurabilmektedir. Saldırılar teknolojik yardım ile internet vasıtasıyla geniş kitlelere anlık iletilebilmekte ve bu sayede geniş çaplı bir taraftar kitlesine ulaşabilmektedir. Örgütlerin bombalı terör eylemleriyle amaçladık, amaçladıkları şu şekilde sıralanabilmektedir. Az maliyetiyle karşı tarafa büyük zarar vermek, tek bir eylem ile dikkatleri kendilerine çekmek, siviller ve devlet üzerinde korku ortamı yaratmak, örgüt mensuplarının ve sempatizanların motivasyonunu artırmak, yıpratma ve yıldırma politikalarını başarılı, başarılı hale getirmek şeklinde. Az maliyetiyle karşı tarafa büyük zarar vermek. Terör örgütleri devletler gibi devasa bütçelere sahip değillerdir. Dolayısıyla devletlerin sahip oldukları askeri ve teknolojik kabiliyetler terör örgütleri için ulaşılması zor bir hedeftir. Bu durum iki grup arasında bir güç dengesizliği oluşturmaktadır. Örgütler güç dengesizliğini aşmak için asimetrik savaş taktiklerini kullanır. Bombalı eylemler bu yüzden terör örgütleri için önemli bir strateji haline almıştır. Günümüzde en az maliyet ile bomba hazırlamak mümkündür. Ayrıca bomba yapımındaki gerekli malzemeler legal piyasadan kolayca, kolayca temin edilebilmektedir. Normal piyasadan yani. İnternetteki gerekli araştırma ile de hangi malzemelerle ne tür bombalar yapılabileceği açık kaynak olarak imkanlar sağlanmaktadır. Bu durum örgüt elemanlarının amaçlarına ulaşmasını daha kolay hale getirmektedir. Bir örgüt mensubu az miktar para ile yapacağı el yapımı patlayıcı yani E P ile kalabalık ortamlarda çok sayıda insana zarar verebilmektedir. Bombalı bir araç ile şehrin merkezinde yapılacak intihar saldırısı insan ölümlerinin haricinde bir psikolojik etki yaratacaktır. Büyük şehirlerin merkez noktaları birçok vatandaş için manevi boyutta önem teşkil eder. Her gün evi için otobüs beklediği, sosyalleşme için vakit geçirdiği kafesi ya da parklarında zaman harcadığı yerlerde ansızın terör saldırısıyla karşılaşmak vatandaşlarda korku ve şok etkisi yaratır. Kendilerinin anılarının ya da manevi duygularının da saldırıya uğradıklarını düşündürmektedir. İnsanların hayatlarını kaybetmesi ve yaralanmasının haricinde bombalı terör eylemleri ülkelerin ekonomilerine de ciddi derecede zarar verir. Örneğin turizm bölgelerinde yapılan peş peşe bombalı eylemler korku ortamına doğurur. Dolayısıyla bölgeye gelen yabancı ve yerli turistler rotalarını başka ülke ya da bölgelere çevirir. Bu sayede yaz ya da kış turizmi olumsuz etkilenecek ve gelir kaynakları ciddi derecede düşecektir.
Bir başka örnek de enerji kaynakları ve enerji hatları üzerinde yapılacak bombalı saldırılardır. Bu saldırılar insan kaybından çok maddi kayıpları hedefler. Ülkede bulunan petrol ve doğalgaz hatlarına yapılacak bombalı eylemler boru hatlarının büyük oranda tahribata uğramasına neden olur. Bu kaybın onarılması uzun süre alacaktır ve maddi olarak büyük zararlara neden olacaktır. Sonuç olarak terör örgütleri az maliyetler harcayarak yapacakları bombalı eylemlerde büyük oranda maddi ve manevi zararlar meydana getirmeyi başarmaktadır. Bu sayede devlet ile olan mücadelesinde aradaki güç farkını kapatmasında yardımcı olmaktadır bombalı eylemler. Tek bir eylemleri, eylem ile dikkatleri kendilerine çekmek. Terör örgütlerinin amaçları genellikle siyasi temelli olmaktadır. Etnik, ideolojik ya da dini nedenler siyasi amaçların alt temellerini oluşturur. Bu amaçlarına ulaşmak isteyen gruplar legal yolları seçtiklerinde hedeflerine ya, ya ulaşamayacaklarını düşünmekte ya da amaçlarına ulaşmak için çok uzun süre gerektiği düşüncesini saplantı haline getirmektedir. Bundan dolayı kısa sürede politik amaçlarını gerçekleştirebilmek ve bu süre zarfında kendilerine daha çok taraftar toplayabilmek, ulusal ve uluslararası kamuoyu oluşturabilmek için terör eylemlerini bir araç olarak seçmektedir. Bombalı terör eylemleri bir grubun kendisini dünyaya duyurmasındaki en kolay araçtır. Örneğin A ülkesinde dünyada çok bilinmeyen B terör örgütü bu ülkenin Londra'nın en kalabalık ve ünlü caddesinde bulunan A ülkesinin bir dernek ofisine, ofisinde ya da yöresel restoranında yapacağı bombalı eylem ile adını tüm dünyaya duyurması mümkündür. Yapılan bombalı eylemin stratejik konumundan dolayı medyanın ilgisini çekmek mümkün olacaktır. Bu sayede tüm uluslararası alana kendilerini tanıtacak ve isteklerini herkese iletebilecektir. Sonuç olarak politik amaçlara daha kısa sürede ulaşmak ve kendilerini ulusal ve uluslararası kamuoyunda tanıtabilmek için örgütler bombalı eylemlere başvurmaktadırlar. Siviller ve devlet üzerinde korku ortamı yaratmak. Bombalı eylemleri vatandaşlar üzerinde psikolojik etki ve şok etkisi yaratmaktadır bombalı eylemler. Örgütler kendi belirledikleri konumlarda, kendi istedikleri tarihte, zamanda ve kendi istedikleri büyüklükte bir eylem gerçekleştirmektedir. Bu eylemler vatandaşlar için ansızın ve savunmasız bir ortamda meydan, meydana gelmektedir. Gerçekleşen bir bombalı saldırı insanlar üzerinde korku yaratmaktadır. Bundan dolayı kalabalık merkezler, alışveriş merkezleri gibi ekonominin ve gündelik hayatın akışı durabilmektedir. Korku ortamı ne kadar uzun süre sürerse terör örgütlerinin yıpratma ve yıldırma politikaları aynı oranda başarıya ulaşmaktadır. Kısa sürede kamuoyu devlet üzerinde baskı yaratmakta ve korku ortamının son bulması için devlet politikası üretmesi için zorlamaktadır devleti. Politika üretmekte başarılı olamayan hükümetler başarısız tercihler sonucunda terör örgütlerinin provokasyon stratejilerini güçlendirmektedir. Peş peşe kesintisiz yapılan bombalı eylemler devleti sorun çözümünde, sorunun çözümünde başarısız göstermekte ve hükümetlerin yönetimde çek, yönetimden çekilmesi için kamuoyunda baskıya neden olmaktadır. Bu durum beraberinde kaos ortamını tetiklemekte ve örgütleri devlet ile müzakere sürecine götürmektedir. Sonuç olarak bombalı eylemler sivillere hedef aldıklarında ve istikrarlı bir şekilde yapıldığında devletlerin yıpranmış ve sorun çözmede başarısız kaldığı algısını güçlendirmektedir. Bir diğer taraftan terör örgütünün başarılı olacağı algısı kendi taraflarında oluşmaktadır. Bu sayede sempatizan sayısı artmakta ya da mevcut sempatizanlar militan durumuna evrimleşmektedir. Devlet terör örgütlerinin isteklerini dinlemekte ve onlar ile müzakere sürecini başlatmaktadır. Bu durumun en iyi örneği Sri Lanka'daki ta Tamil Kaplanları tarafından gerçekleştirilmiştir. Tamil Kaplanları bin dokuz yüz seksen üç yılında intihar bombacılığının başarıya ulaşmadaki rolünü öğrenmiş ve uygulamaya koymuştur. Arka arkaya gerçekleştirdiği intihar bombacılığı ile Sri Lanka devletini yıpratmış ve devlete isteklerini kabul ettirebilmek için müzakere sürecini başlatmıştır. Örgüt mensuplarının ve sempatizanların motivasyonunu artırmak. Örgüt elemanlarının motivasyonu terör örgütünün dağılmaması için hayati derecede önemli rol oynamaktadır. Motivasyon kaybı örgüt içinde başarısızlık algısını artıracak ve beraberinde dağılma sürecini getirecektir. Başarılı eylemler örgüt elemanlarını güdüleyecek ve yeni eleman temini için fırsat doğuracaktır. Dolayısıyla terör örgütleri ses getirecek, kendilerini fark ettirecek ve güçlü olduklarını hissettirecek eylemleri hayata geçirmeye hedeflemektedirler. Bir terör örgütünün kırsal alanda yaptığı terör saldırıları genellikle o kırsal bölgede dikkat çeker. Ayrıca bu saldırı silahlı çatışma şeklinde olduğunda devlet güçleri karşısında çoğunlukla başarısız kalmaktadır. Sonuçta motivasyon açısından örgüt mensuplarını olumsuz etkilemektedir. Fakat aynı örgüt metropol merkezlerinde yapacağı bombalı araç eylemleri ülke çapında dikkat çekici olmaktadır. Saldırılar eş zamanlı farklı noktalarda ya da peş peşe yapıldığında yukarıda sayılan diğer bombalı terör eylemlerinin amaçları gerçekleşmekte ve bu durum örgütün başarılı politikalar ürettiği algısını yaratmaktadır. Bu sayede örgüt içindeki elemanlarda motivasyon artışı gerçekleşirken örgütün başarıya ulaşacağı inancı ile yeni elemanların katılımı da kolayca sağlanmaktadır. Sonuç olarak terör örgütü mensupları da diğer insanlar gibi başarıya ulaşmak ister ve bu süreçte onu başarıya ulaştırdığını düşündüğü başarılı eylemler örgütte kalma süresini artırır. Terör örgütünün motivasyonunu artırmak için büyük çapta başarı eylemlerin en kolay yollarından biri de bombalı terör saldırılarıdır. Ayrıca örgütteki elemanlar kendi ölen arkadaşlarının intikamını aldıklarını düşünmektedir. Ne kadar çok insan hayatını sonlandıracak bir saldırı o kadar çok intikam olacağı düşüncesi taşıdığından teröristleri güdülemekte ve motivasyonlarını artırmaktadır. Yıpratma ve yıldırma politikalarını başarılı hale getirmek. Uzun süre terörle mücadele eden devletler ya da hükümetler bir süre sonra ekonomik ve manevi olarak kendilerini başarısız hissedebilmektedirler. Bu durum yıpratma ve yıldırma politikalarının bir sonucudur. Terör örgütleri devletin tüm gücüne rağmen kendi varlığını sürdürdüğünde ve halen büyük terör eylemleri gerçekleştiğinde devletin politika üretmesinde başarısız olduğu algısı son derece yükselmektedir.
Devletlerin sorun teşkil eden konuya ne kadar önem verdiği örgütleri başarılı ya da başarısız yapmaktadır. Örneğin Amerika'da Deniz Kuvvetleri Kışlası'nın bombalanmasından sonra Lübnan'dan geri çekilmesinin nedeni Lübnan'da istikrarın sağlanması ve Suriye'nin hakimiyetinin engellenmesinin Amerika için daha az önemli bir çıkar olmasıdır. Bu durumda saldırının bedelleri Amerika'nın risk altındaki çıkarlarından daha ağır basmıştır. Buna karşılık Amerika on bir Eylül saldırılarına karşılık olarak tam da El-Kaide'nin istediği gibi birliklerini bölgeden çekmek yerine Afganistan ve Irak'ta hücum savaşları başlatarak karşılık vermiştir. Misilleme konusundaki sınırlandırmalar yıpratma konusunun bir diğer önemli noktasıdır. Terörist, terörist örgütler neredeyse her zaman hedefledikleri hükümetlerden zayıflardır ve bunun sonucunda hükümetlerin misillemelerine karşı savunmasızlardır. Hükümet güç kullanma konusunda ne kadar sınırlama altındaysa yıpratma stratejisi de o kadar az belli olur ve teröristlerin hedeflerine ulaşma umutları da o kadar uzun dayanır. Örneğin İsraillerin Filistinli insanlar üzerinde bir soykırım uygulamak ya da onları diğer Arap ülkelerine sınır dışı etmek için gereken askeri gücü bulunmaktadır. Ancak İsrail uzun süreli ayakta kalmasına Avrupa ve Amerika ile olan yakın ilişkilerine borçludur. Batı'nın İsrail'e desteği İsrail'in planlayacağı bir kitlesel zayiata uğratma stratejisine karşılık olarak hızla düşebilir ve bu da böyle bir stratejiyi engelleyici bir biçimde bedelli kılar. Yıpratma konusunda bir diğer önemli husus da devletlerin rejim tipleridir. Demokratik rejimlerde devletin misilleme gücü çok sınırlıdır. Uluslararası arena ve insan hakları konuları devletin bir hukuk çerçevesi içinde hareket etmesi gerektiğini vurgulamaktadır. Dolayısıyla sadece silahlı güç sorunların çözümü için anahtar kelime olmamaktadır. Eğitim, adaleti, sosyal ve ekonomi politikaları bu rejimde ön planda rol oynamaktadır. Fakat bu noktada dikkat çekici konu da intihar saldırıları ya da bombalı terör eylemleri en çok bu rejim tiplerine sahip devletlerde görülmektedir. Otoriter rejimlere sahip ülkeler misilleme konusunda katı davranışlara başvurmaktadır. Yargılama ve adalet konuları zaman zaman insan hakları dışına çıkabilmektedir. Dolayısıyla teröristlerin yıpratma politikaları otoriter rejimlerde demokratik rejimlere göre daha işlevsizdir. Terörist organizasyonlar bir topluluk üzerinde sosyal kontrol kazanmak veya hükümeti devirmek istediğinde en fazla kullandıkları yol budur. Bu strateji teröristlerin onlara itaat etmeyen herkesi cezalandıracak gücü gösterdiğinde ve devletten, devletten daha güçlü olduğunu, devletin onları durdurmada daha güçsüz ve etkisiz kaldığını gösterdiğinde çalışır. Örneğin devletin seçilmişlerini ve memurlarını öldürmek devletin acizliğini ortaya çıkartacaktır. Teröristler halk üzerinde sosyal kontrolü sağlamak amacıyla da yıldırma silahını kullanırlar. Örgütlerin istediği yasal düzenlemeler yapılmaması halinde halk üzerinde itaat sağlanması için şiddet uygulanabilir. Örneğin Amerika'da kürtaj karşıtı eylemler için kürtaj kliniklerine bombalı eylemler düzenlenmiştir. Bu sayede korku ortamı ile vatandaş üzerinde yıldırma ve kontrol sağlanmak istenmiştir. Evet, bölüm bu kadar. Teşekkürler.